Ghost, ölümüne üzülmemiz gereken bir karakter değil. Modern Warfare serisinde ikinci oyunda Shepard bize ihanet edip Ghost'u ve adını bile hatırlamadığım ana karakterimizi öldürüyor. İnsanların burada Ghost'un ölümüne üzülmesinin tek sebebi karakterin maske takması. Benim için o maske bile yeterli olmamasına rağmen insanlar oyunda toplasan 20 dakika gözüken bir karakter için sosyal medyayı yakıyor. Neymiş? Shepard'ın ölümü vurucuymuş. Shepard ya da Ghost hiçbir noktada bizimle bir bağ kurmadı. Call of Duty'de Kaptan Price hariç karakterlerin oyun boyunca tek işlevleri yancılık yapmak. Buna rağmen Ghost onlardan bile daha değersiz bir karakter. Sabun için üzülürsün anlarım da Modern Warfare 2 reboot'u değilse Ghost'a üzülmenin bir manası yok. Yine de ona üzülüp üzülmemek kişisel tercih. Abartıp artık meme olan "Ghost nasıl öldü ya" sözlerini sarf etmenize gerek yok. Assassin's Creed serisi. Özellikle Assassin's Creed 2 oyun dünyasında gereksiz abartılan oyunlardan bir tanesi. Zamanı için değil, bugün için konuşuyorum. Genel olarak AC oyunlarının mekanikleri berbat. Unity ve sonrasını oynamadığım için onlar hakkında konuşmuyorum. Önceki oyunlarda sıkıcı takip görevleri, ilgi çekici olmayan karakterler, sırf kötü olmak için var olan Yeşilçam'dan fırlama gibi olan kötü karakterler, en basit bir düşmanın bile assassinmiş gibi çatılarda seni kovalaması ve en önemlisi o berbat kontroller bu oyunun modern zamanda oynanamayacağının bir göstergesidir. AC oyunlarında Ezio Auditore ve Haytham Kenway dışında "ulan ne karakterdi be" diyebileceğimiz ya da üstüne düşüp ilgi duyabileceğimiz bir karakter yok maalesef. Koskoca oyunun sadece 3 tane güzel şeyi var. Müziği, Haytham Kenway ve Ezio Auditore da Firenze. Dünyası renksiz ve tamamen birbirinin aynı şeylerle dolu, gram emek verilmemiş ve oyuncuya aptal muamelesi yapan, yani klasik Ubisoft oyunu seviyesinde. GTA serisi. GTA serisi birçoğumuzun çocukluk oyunu ve şahsen benim çocukluğumun ciddi bir çoğunluğu GTA Türk ile geçti. Ve tüm GTA oyunlarını ciddi saatlerce oynadım. Buna rağmen bitirebildiğim tek GTA oyunu GTA 5'ti. Çünkü oynanış olarak düzgün olan tek GTA oyunu oydu. GTA Vice City ve San Andreas PC portunun göz önünde bulundurursak rezil oyunlar. Modlanmadan oynanması imkansızlar. Aynı dönem çıkmış Max Payne'in karakter kontrolü ve nişan mekanikleri bu iki oyundan da daha iyiydi. Vice City'nin 80'ler atmosferi, Tommy Vercetti'si ve harika müzikleri, San Andreas'ın çeşitli ve yılına göre aşırı büyük olan açık dünyası dışında iyi bir şey yok. Savaş ve araba sürmek gibi iki temel mekaniğe sahip bu oyunların biri kötü olduğu zaman oyun işkenceye dönüyor ve bu iki oyunda da savaş mekanikleri berbat. Vuruş hissi berbat. Nişan almak berbat. Neyse ki sürüş mekanikleri günümüzde bile iyi, size eziyet çektirmiyor. GTA 4'e gelirsek.
Nereden gömmeye başlasam? Öncelikle benim bir oyunda aradığım en temel şey oynanıştır. Hikaye ve görsellikten önce oynanış gelir. Çünkü bir oyunun oynanışı kötüyse o oyunu deneyim etmemin hiçbir manası yoktur. GTA 4 de tam olarak bu işte. Yaklaşık 13 yıldır oyun oynayan biri olarak konuştuğum ya da sosyal medyada gördüğüm hiç kimseden GTA 4 övüldüğünü duymazdım. Sanki o oyunun var olduğunu herkes biliyor fakat kimse umursamıyor gibiydi. Bu oyunu boş ver, bir dahakine bakarız der gibi halleri vardı. Ne olduysa her şey Enis Kirazoğlu'nun şu videoyu çekmesiyle oldu. Bu videodan sonra oyunun ana menüsünü bile görmemiş çocuklar birdenbire GTA 4 fanboyu oluverdiler. Üstelik bu oyun 2002'de çıkmış GTA Vice City'den bile daha kötüyken. GTA 4'ün fizikleri, hikayesi, atmosferi, mekanikleri, o karanlık havası falan var ya, onların hepsi oyunun kötü olmasının sebebi. GTA 3 nasıl GTA Vice City ve GTA San Andreas için bir prototip gibi ise GTA 4 de aynı şekilde GTA 5 için bir prototip. Resmen teknoloji demosu gibi Rage motorunu tanıtmak için bu oyunu çıkarttılar. Öncelikle madem bu kadar uzadı bu, biraz daha uzasın. Oyunda yürüyemiyorsunuz bile. Çok sevgili Rockstar'ımız oyunda karakterlerin kontrolünü kameraya bağlı yapmış ve eğer yürürken fareyi hareket ettirirseniz kodumun Niko'su oraya dönüyor. Herhangi bir ayarlama falan da yok bunun için. Sen zorundasın sabit bir yere doğru yürümeye. Geçmiş olsun. Araba sürmek dönüşler dışında o kadar işkence değil fakat yine de işkence. Hikayesi ise o kadar boğucu, sıkıcı, ilginçlikten uzak ki hiçbir zaman bitiremedim yine. Şimdi gelip bana oyunu bitir öyle konuş, finali çok iyi vesaire diyorsanız inanın umurumda değil. Oyun beni o finali görmek için heyecanlandırmıyorsa isterseniz en iyi finale sahip olsun, umurumda bile değil. BioShock Infinite'in de finali mükemmeldi ama oyun ilgimi çekmediği için asla deneyimleyemedim. Bir türlü 2 saatten fazla oynayamıyorum BioShock'u. Konumuza dönersek, GTA 4 kısacası Assassin's Creed 2 ile beraber oyun dünyasının en balon oyunlarından biri. Lütfen artık bu aptal oyunu övmeyi bırakın ve GTA 5'in her konu açısından GTA 4'ten üstün olduğunu kabul edin. Teşekkürler.